Gerçek işte arkadaşlar. Bu gerçek.
Tamam bak burada da bir şey var. Dikkatinizi çekecek şimdi.
Ya yok artık ya.
İşte bunu hangi ara hazırladın ya?
Ya yok öyle bir şey ya.
Saçmalama. Saçmalama. Allah.
Abi bir şey diyeceğim ya, o kadar çarşafı ne ara bağladınız da aşağı iniyorsunuz ki?
Adam da Aşağıdaki yumruklamaya başlıyor. Aa, sen harbiden şeyle vurdu, fırçayla vurdu.
Ne yapıyorsun teyze, ne yapıyorsun? Teyze çıldırmış anasını satayım.
Güzel güzel.
Ya bu film sahnesi falan olabilir mi ki?
Adam ipi çözsen olacak.
Harbi adam niye ipi kesmedi ki yukarıda?
Beter ol.
Hak etti, hak etti. Ya vur. Vur lan. Vur lan.
Çok kötüdür.
Gerçek değil bu ya.
Evet ya.
Ya böyle sanki
Gerçek olsa ilk başta tekmeyi çakardı ağzına abi orada.
aşağıda böyle insanlar falan var ya, bir troll yapmış olabilirler gibime geliyor. <laughs> Kovalamaya bak.
Çok korkunç.
Diyeceğim.
Ben bu insanları anlamıyorum.
O adam o hızla koşuyorsa bence gerçek
Birini aldatacağım, tamam mı? Artık ne problemi varsa.